Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni bir P U B G oyunumuz gelecek. P U B G New State. P U B G New State oyununun alfa sürümü Amerika içerisinde yayınlandı. Oyunun ilk oynanış videosu da arkadaşlar geldi. Dilerseniz hemen sizlerle onu inceleyelim. Arkadaşlar oyunumuzun giriş kısmı bu şekilde. Tap to start dedikten sonra oyunumuza giriş yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, normal P U B G Mobile gibi bir giriş şekli var burada, görüyorsunuz. Aynı şekilde gireceğiz. Şurada bütün şartları kabul edelim hemen. Evet, bastık. Evet arkadaşlar, bakın şu an M S'leri görüyorsunuz. altı yüz on sekiz M S'de. Arkadaşlar oyuna bağlamak için sadece, eee, şöyle Amerika V P N'le daha öncesinde kayıt yapmış olmanız şartı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyunun alfa sürümü iki gün içerisinde oynanacak. on bir Haziran, on iki Haziran, on üç Haziran sürelerinde oynanıyor arkadaşlar. Yani bu sürede oynadınız, oynadınız, oynayamadınız tekrar gidecek, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, oyunumuzun lobisi de bu şekilde. Yani normal bildiğiniz P U B G Mobile lobisi gibi arkadaşlar. Arka tarafta yine bir uçak falan var. Yani muhtemelen P U B G Mobile'e gelen her şey buraya da gelmeye başlayacak. Yani böyle arka lobinin arka, e, temaları falan. Bunlar da muhtemelen değişecek. Bakın öldürme efektleri arkadaşlar. Yine normal P U B G Mobile'de de kırmızı yeşil biliyorsunuz. Bu şekilde kırmızı öldürme efekti arkadaşlar. Ses, sesler burada. Basit ayarlar arkadaşlar. Kontroller, performans, grafik, bakın ultra, o hassasiyet ayarları falan arkadaşlar. Normal her şey P U B G'de olduğu gibi burada da var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir custom maç dedikten sonra arkadaşlar maça giriş yapmaya çalışarız. Şapkalar, gözlükler, atletler. Bakın arkadaşlar, bakın bu şekilde ses efektleri, konuşma efektleri falan. Hepsi normal P U B G Mobile gibi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haritamız, buradaki haritamız biliyorsunuz P U B G Mobile Erangel. Burada da Troy. Oyunumuz iki bin elli bir yıl içerisinde geçiyor arkadaşlar. Aynı zamanda bir de training mod, yani antrenman haritası var. Şu şekilde arkadaşlar yine görüyorsunuz B P'lerimiz var. B P ile kendinize kıyafetler falan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca bir tane maça giriş yapalım. Bakın böyle havadan düştü. Arkadaşlar oyun kalitesi çok çok iyi. Yani normal P U B G Mobile haritasına göre. Yani bakın burada arkadaşlar bekleme alanında oyuncuların hepsi tek tek yukarıdan düşüyor. Fark ettiyseniz. Öyle sanki normal bir yavaşmış gibi değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar hemen hızlıca oyunumuzun başlatma kısmına geldik. Arkadaşlar uçağımız bu şekilde. Görüyorsunuz alttaki haritamızın adı Troy haritasıydı. Bakın normal Troy haritasındaki, e, mevkiler gibi söyleyeyim. Yani böyle normal Pochinki, işte Yasnaya falan gibi. Haritadaki isimler tek tek bütün bölgeleri size böyle tepeden gösteriyor arkadaşlar. Harita yine sekiz çarpı sekiz ya arkadaşlar, Erangel haritasının boyutlarında bir harita. Bilginiz olsun yine. Hemen bu şekilde bakın mal yazan yöne doğru atlayış yapalım. Evet arkadaşlar bakın bu bölgede normal P U B G Mobile'in Erangel'deki haritadaki yani okul bölgesi gibi bir şey düşünün dostlar. Yani öyle bir yer olacak muhtemelen yeni oyun geldiği zaman. Burası kalabalık olur. Paraşütten atlayış şekilde paraşüt bu şekilde yerde kaldı bakın dostlar. Hemen dilerseniz şöyle hızlıca şey yapalım. Evet arkadaşlar, normal P U B G Mobile'daki bütün silahların çoğu burada olacak yine. Ee, farklı silahlar gelir. Muhtemelen gelir. Araçlar zaten ön kayıtta biliyorsunuz bir tane güzel bir araç verecekti bizlere. Yani çanta iki x falan bakın dostlar.
Her şey hemen hemen aynı. Bakın M dört yüz on altı. Bakın arkadaşlar sağ tarafta işte görüyorsunuz bu şekilde merminin kalmasını gösteriyor. Ayak seslerinin sağda bak ayak sesleri var. Ayak seslerinin yönünü bu şekilde gösteriyor dostlar. Bak sol tarafta mesela ayak sesi vardı. Bak tepede, yukarıda, solda hemen. Bak, önümde gördünüz arkadaşlar bu şekilde gösteriyor. Evet arkadaşlar normal ölüm efektleri falan ee, P U B G'nin, Steam P U B G'deki gibi dostlar. Şu şekilde loot sandıkları. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bak dikey tutamaklar falan her şey hemen hemen aynı. Hemen hızlıca başka şeylere bakalım. Merdivenlere bakın arkadaşlar. Merdivenler, yürüyen merdivenler. Evet arkadaşlar bakın oyunumuzda şöyle bir aracımız var. Tramvay gibi bir şey dostlar. Biliyorsunuz oyun iki bin elli bir yılında geçiyor. Yani muhtemelen oyundaki adı daha farklı bir şey olacaktır ama bu şekilde binerek istediğimiz yerlere gidebileceğiz galiba arkadaşlar. Böyle bir raylı sistem falan var galiba. Evet arkadaşlar bakın durdukça hızlanmaya başladı. Evet oyunumuzda bakın şöyle bir Harley motor gibi bir şey var arkadaşlar. Yeni motorumuz, tekli motorumuz bu olacak galiba.
Arkadaşlar biliyorsunuz oyuna erken kayıt olduğumuz süreçte bize bir araç kaplaması verecekti. İşte o araç kaplamasını vereceği aracımız bu arkadaşlar. Bu şekilde, yani şu an oyuna gelen McLaren gibi araç oldu. Benziyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu biraz daha teknoloji tabi ilerlemiş bu oyunda. Ee, bu şekilde böyle ışıklı falan güzel bir araç kaplaması bizi bekliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen bunu da hemen kontrol edelim nasıl sürüşü. Evet arkadaşlar, P U B G New State oyunumuzun oynanış videosu bu şekildeydi dostlar. Evet, bu tarz videoların devamı gelecek. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız dostlar, videoyu beğendiyseniz yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.